Kalça ve hip fleksörlerinizi herhangi bir spor ekipmanına ihtiyaç duymadan çok rahat geliştirebilirsiniz. Bakın, Gamze elini duvara koymuş. Hafifçe meyilli bu tarafa doğru. Tabii bunun düz versiyonunu da göstereceğiz. Önce dizini çekti karnına. Artık bundan istediğim şey şu. Öyle elini çek ki dizin inmesin. Hazır mısın? Hadi dizin inmeden elini çek. Evet, hiç inmesin. 10 saniye burada bekle. Emin olun kalça şu an cayır cayır yanıyor. Okey. Çok güzel bir hareket. Ayağını da bu şekilde tutmuş. Şimdi ayağını yavaşça indir. Düz versiyonda gösterelim. Yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Düz versiyonda dur. Bakın dizini çekti yukarıya doğru. Elini çekince dizi inmeyecek. Kalçanı biraz indir yere doğru. Sol kalçanı indir biraz yere doğru. Daha yukarıdasın. İndir, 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 indir. Evet. Şimdi elini çek yukarıya doğru. Çek, beklet. İnanılmaz güzel bir hareket. Yapın. Yorumlarda görüşelim.